Sayın Faruk Bildirici bizi bekliyordu. Neden bekliyordu? Biz bu yayınları olduğu gibi verdiğimiz için, gerçekleri aktardığımız için, bütün olanı biteni olup bittiği haliyle duyurduğumuz ve gösterdiğimiz için belki şu an için bunlar nedeniyle değilmiş gibi görünse de hepimiz biliyoruz ki, herkes biliyor ki bu nedenlerin de içinde olduğu şekildeki başka nedenler de dahil en sonunda 3 gün karartma cezasını aldık. Yani RTÜK bir ceza kesti Tele1'e. Öyle bir ceza ki bir milletvekili Diyanet İşleri ile ilgili görüşünü bildirdi diye kürsü dokunulmazlığı olan bir milletvekili Diyanet İşleri Başkanlığı ile ilgili görüşünü, yani ifade özgürlüğü hakkını kullandı. Üstelik kürsü dokunulmazlığı var. Tele1'e ceza kesildi. 3 gün karartma. Sayın Faruk Bildirici, hepimiz biliyoruz deprem yayınlarının da bu cezada etkisinin olduğunu ve çarşamba günü yeni bir toplantı olacağını da biliyoruz. Bağımsız medyaya defterlere not ettik ve yeri geldiğinde o notları çıkartacağız diye parmak sallandığını da biliyoruz. Siz ne düşünüyorsunuz o zaman?
Evet, yine de öncelikle deprem konusunda birkaç şey söylemek isterim doğrusu.
Buyurun, buyurun.
Başta Hatay'da yaşayan depremzedeler olmak üzere bütün ulusumuza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum ben de. Aslında Naci Görür, Profesör Doktor Naci Görür zaten stres birikimi olan yerlerden birinin Hatay olduğunu söylemişti. Yani orada yine büyük artçı depremler, altının üzerinde artçı depremler bekleniyordu. Şimdi bilim insanları bunu beklerken daha önce kriz yönetimi konusunda çok başarılı olmadığını gördüğümüz, bu depreme yeterince hazırlık yapılamadığını gördüğümüz AFAD ve diğer yetkililer acaba bu artçı depreme ya da bu krize nasıl hazırlandılar? Şimdi onu göreceğiz. Biraz önce benim değişik televizyonlarda gördüğüm kadarıyla yine orada bir kargaşa vardı. Yine trafik tıkanmıştı. Yine hangi binaların yıkıldığı, nerede bina yıkımı oldu tam belli değildi. Yetkililerden bina yıkılması ile ilgili bir açıklama gelmemişti ama Haluk Levent mesela Samandağ'da 5 binanın yıkıldığını söylüyordu gibi.
Evet, evet, evet.
Yani böyle karışık bir takım bir hava var yine. Umarım az önce Fuat Oktay'ın söylediği gibi o binalardaki hasar tespitleri doğru düzgün yapılmıştır ve hasar yoktur, hasar almamıştır, sağlamdır denen binalar olmamıştır ki insanlar onun içine girmesin. Umarım böyle sorunlar da yaşanmaz. Yani kriz yönetiminde sorun var diyorum. Ben yine iletişim konusunda en küçük bir hatırlatma yapayım. Mesela 6 Şubat'ta depremin, büyük iki depremin ardından Elon Musk Türkiye'ye bir öneride bulundu. Yani Starlink uydularını Türkiye'nin üzerine getirip haberleşmeyi sağlamak üzere. Türkiye Cumhuriyeti'nin yetkilileri bunu reddettiler. Ve ondan sonra bugün hala bakın, hala biz orada bir iletişim sorunu yaşıyoruz.
Evet.
Hala Birçok şirket, yani Telekom'dan başta olmak üzere şirketler hala orada haberleşmeyi doğru düzgün sağlayamadılar. Şimdi bu bile oradaki kriz yönetiminin nasıl yapıldığını sanıyorum somut biçimde gösteriyor. Ayrıca Elfin Hanım'ın söylediği o Malatya'daki Kızılay'ın konteyner fabrikası, evet Elfin Hanım'ın söyledikleri doğru. İlaveten şunu eklemek isterim. Fabrikada üretim bir süre durmuştu. Bir gün onu yazdı. İletişim Başkanlığı o haberi yalanladı. Onun dezenformasyon olduğunu söyledi. Ama sonra Kızılay'ın yöneticileri, iki yönetici birbiriyle çelişen açıklamalar yaptı. En garibi neydi biliyor musunuz? Yani birisi günde 70 konteyner üretimi hedeflediklerini söylerken öbürü 50 söylüyordu. Ve daha garibi fabrikada çalışanların aileleri için fabrikanın içerisine çadır kurmuşlardı.
Hı.
Düşünebiliyor musunuz? Konteyner üretmekle görevli, onun için kurulan fabrikanın içine çadır kuruyorlar. Yani ellerinde bir tane bile kendi çalışanları için konteyner stoğu yoktu. Böyle bir haldeydiler. Yani bu Kızılay'ın ne hale geldiğinin çok somut örneği olsa gerek diye düşünüyorum. Ayrıca bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan gerçekten yeni bir seçim çalışması gibi bir konuşma yaptı. Orada bu kentleri sıfırdan kurmaktan bahsetti. Yani sıfırdan değil, bence sıfırdan kurma mantığı yanlış. Bu kentleri, bütün o kent birikimini, kültürünü, bütün o geçmişini yok etmeden yeniden kurmak gerekiyor.
Evet.
Yeniden ayağa kaldırmak gerekiyor hatta. Sıfırdan kurma mantığının yanlış olduğunu, yine bir inşaatçı bakış açısı olduğunu söylemek isterim doğrusu.
Evet.
Tele1'e verilen cezaya gelince, evet sizin de söylediğiniz gibi gerçekten burada RTÜK siyasi iktidarın muhalefeti cezalandırma aygıtına dönüşmüş durumda. İstiyorlar ki kimse bu siyasi iktidarı eleştirmesin, kimseye aykırı bir laf etmesin, sadece onlar konuşsunlar. Ama böyle bir şey olamaz. Olamaz çünkü orada Serra Kadıgil'in söylediği Diyanet'le ilgili bir eleştiri. Onun ötesinde bir yaklaşım değil. Dediğiniz gibi yani kürsü dokunulmazlığı olan bir kişi.
Evet.
Yani bırakın sade bir vatandaşı, bir milletvekiline sen konuşma diyorlar. Ve bir televizyon kuruluşuna bunu aktarma diyorlar ki zaten daha önce işte bazı basın toplantılarının verilmesinden dolayı bile cezalar yağdırılmıştı.
Tabii CHP liderinin konuşmasını verdik diye ceza yağdırıldı.
Şimdi evet böyle bir mantıkla yürütüldü. Şimdi bu uygulamaları yapan RTÜK Başkanı zaten hatırlarsınız 6 Şubat'ta depremin hemen ardından aynı gün yine kendi sosyal medya hesabından biz takip ediyoruz. İşte bazıları yine kurallara aykırı yayınlar yapıyor, yanlışta ısrar eden yayıncılar var diye bir takım parmak sallamalara girişti. Şimdi RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin kendi adına, kendi başına karar alamaz. Yani evet oradaki parmak çoğunluğuna güveniyor. O söylediği zaman hatta İletişim Başkanlığı'ndan ya da diğer yerlerden istekler, talepler geldiği zaman hemen onun gereğini yerine getiriyor olabilir ama bunu yapamaz.
Hı hı.
Baştan ihsas reyde bulunuyor zaten Ebubekir Şahin.
Evet. Evet.
Ki kendisi Kendi çıkarlarına uygun biçimde davranıyor olabilir. İki maaşının devam etmesi için siyasi iktidar ne istiyorsa onu yapmak istiyor olabilir ama yaptığı iş gerçekten bir cinayet. Yani hem yayıncılığa hem halkın haber alma hakkına cinayetten öte başka bir şey değil. Ve şu çok önemli. Yani mesela bugün yargı kararı onadı RTÜK'ün cezasını diye hemen haberi duyduğumda ben doğrusu şaşırmadım.
Evet.
Yani sonra düşündüm. Aslında şaşırmamam son derece normal. Çünkü RTÜK'ten gelen bir kararı yargının onaylaması bekleniyor. Neden? Çünkü ne RTÜK bu ülkede bağımsız, tarafsız bir kuruluş, ne de yargı bağımsız ve tarafsız kuruluşlar. Yani Beştepe'den ne gelirse onu olduğu gibi kabul edip aynen devam ediyorlar. Üstelik de mahkemenin bugünkü kararı bence hukuk tarihine kara leke olarak geçecek bir karar. Çünkü bu cezanın ölçülü olduğunu söylüyorlar.
Hı hı.
Üstelik de ölçülü bir karar demekle kalmayıp bir de üstüne Diyanet İşleri Başkanlığı'nı aklıyorlar. Yani Diyanet İşleri Başkanlığı'nın da görevini hakkıyla yaptığını anlatmaya ima ediyorlar. Yani onun Serra Kadıgil'in eleştirilerinin haksız olduğunu da söylüyorlar.
Evet.
Yani nasıl ki bir mahkeme bir milletvekilinin eleştirisinin haksız olduğuna karar verebilir? Böyle bir konumda görüyorlar kendilerini. Yani düşünün ki şöyle bir ortam, yayıncılık ortamı, iktidar mensupları, başta Cumhurbaşkanı Erdoğan olmak üzere muhalefet mensuplarına, hatta bağımsız ve eleştiren medyadaki gazetecilere ağızlarına gelen her şeyi söyleyecekler, hakaretler yağdıracaklar.
Evet. Evet.
Ama onlar açık görüşlerini hiçbir şey söyleyemeyecekler. Böyle bir ortam istiyorlar. Yani düşündükleri, yaratmaya çalıştıkları ortam bu. Ama mesela bununla uğraşacaklarını, şunu söylemek isterim.
Tek
Bugün mesela bilmiyorum dikkatinizi çekti mi?
sesli bir halde herhalde seçime gitmek istiyorlar, değil mi?
Pardon?
Tek sesli seçime gitmek istiyorlar.
Evet, seçim ortamında zaten baskıyı daha da artırmak için geçen yıl yeni bir basın yasasında değişiklik yapmışlardı, hapis cezasını öngören. Onları uygulamak istiyorlar ama mesela şunu yapmıyorlar. Bilmiyorum dikkatinizi çekti mi? Dikkatinizi çekti mi? Mesela iktidara yakın televizyon kanallarında habire komplo teorileri yayınlanıyor depremle ilgili.
Evet, evet.
Yani halkı yanıltıyorlar, halkı kışkırtıyorlar.
Tabii.
Bunlarla ilgili ses yok mesela. Yani örneğin Hulki Cevizoğlu işte Bülent Ecevit'in deprem bölgesine 1999'da gitmediğini söyledi. Dezenformasyonla ilgili eğer gerçekten siyasi iktidar ve RTÜK bu kadar duyarlı ise o konuda da bir tepki göstermesi gerekir. Yani yapmıyorlar.
Normal şartlar altında.
Yani dolayısıyla evet, hiçbir tepki göstermiyorlar. Halk yanıltılıyor şu anda. Ama şu çok açık, RTÜK artık bir denetleyici ve düzenleyici kurum olmaktan çıktı. Tamamen siyasi organ, siyasetin elinde bir oyuncak halinde bir yargı mekanizması, bir cezalandırma mekanizmasına dönüşmüş durumda açıkçası.
Peki çarşamba günü bu ilk örneğimiz değil. Şu anda görünen o ki son örneğimizde, son yaşadığımızda olmayacak. Hem bizim için hem diğer bağımsız kanallar için söylüyorum. Çarşamba günü de bir toplantı daha var. Aslında geçen çarşamba yapılacaktı, cumaya ertelendi ve şimdi çarşamba günü yapılacak. Esas olarak depremle ilgili yayınlarla ilgili bu hafta yapılacak bu çarşamba toplantısında bir karar alınacağı ya da verileceği değerlendiriliyor. Katılıyor musunuz siz ve sizce ne olur sonuçları?
Yani şöyle olabilir çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın daha önce yaptığı konuşmalarda medya ile ilgili yine bir takım ağır ifadeler vardı. Az önce de söyledim, Bekir Şahin'in zaten 6 Şubat'ta yaptığı paylaşımlar da yine bir parmak sallamaydı.
Evet.
O nedenle yine cezalar gelebilir. Bu beklenebilir. Çünkü biliyorsun daha önce Elazığ'daki depremde işte orman yangınları ile ilgili yayınlardan sonra cezalar gelmişti. Orada da siyasi iktidarın, hükümetin, devletin yetersizliğine dair bir takım yayınlar olduğunda hemen cezalar vermişlerdi. Zaten dikkat ederseniz şu anda gözaltına alınanlar da var vatandaşlardan ya da sosyal medyadaki paylaşımlarda bulunanlardan. Şu anda deprem bölgesinde devlet yetersiz, burada devlet yok demek bile suç haline geldi. Yani konuşmak suç ve bunları aktarmayı da suç olarak görüyorlar.
Evet.
Böyle mantığın yayınlara ceza vermesi şaşırtıcı olmaz. Ama buna karşı tabii ki elden geldiğince mücadele etmek, sansür de, otosansür de uygulamamak gerekiyor.
Tabii.
Yani herkes bence konuşabildiği kadar konuşmalı. Çünkü biz konuşmazsak, bizler konuşmazsak onlar zaten istedikleri amaca ulaşmış olacaklar. Yani şöyle bir bağımsız bir üst kurul düşünebiliyor musunuz? RTÜK yıllık olağan raporunu açıklayamıyor. RTÜK bir yıl içerisinde şu kuruluşlara şu nedenle ceza verdim, toplam şu kadardır, şu kuruluşlar şunu yaptılar, biz bunu yaptık diye bir açıklık getiremiyor. Şeffaf bir kuruluş değil. Neden? Çünkü bir yıl içerisinde siyasi iktidardan yana olan kanalların hiçbirine ceza vermiyorlar. Sadece 3-5 kanal cezalandırılıyor.
Hı hı.
Tıpkı Basın İlan Kurumu'nun yine bağımsız eleştirel basın kuruluşlarını cezalandırması gibi. Yani böyle bir kuruluşla karşı karşıyayız. Ama elbette ki bu mücadele devam edecek. Halkın bilgilenme hakkını savunan bu kuruluşlar RTÜK'ten ya da siyasi iktidardan nasıl baskılar gelirse gelsin devam edecekler. Devam edecekler ve zaten bu cezaların gelmesi bence Tele1 başta olmak üzere bu yayın kuruluşlarının ne kadar başarılı olduklarının da bir kanıtı.
Eğer halkı doğru düzgün bilgilendiriyor olmasalar böyle cezalara gerek duymazlar. Düşünün ki bu yayın organları Tele1, Halk TV, KRT ve diğerleri, internet siteleri, gazeteler deprem olayının başından beri gerektiği gibi eleştirel yayıncılık yapmamış olsalardı, inanın devlet şu anda bile hala bu toparlanıp da o yardımları yapamıyor olacaktı.
Evet.
Çünkü hatırlarsınız depremin birinci günü 3500 askerin sahaya çıkarıldığı açıklandı. Bizzat kendileri açıkladılar bunu. Ne zaman ki bu askerin yetersiz olduğu, bütün askerlerin sahaya çıkması, alana çıkması gerektiği eleştirileri geldi. Ondan sonra çıkardılar. Ne zaman ki yardım organizasyonlarının yapılamadığı, çadır kurulamadığı gibi eleştiriler geldi. İşte her yerin karanlıkta olduğu, güvenlik sorunu olduğu eleştirileri geldi. Onun üzerine toparlanmaya başladılar. Bence dua etmeleri gereken aslında bu kanalların, bu yayın organlarının varlığı, bu eleştiriler olmasa, iktidar kanallarındaki gibi Mevlam neylerse güzel eyler yayıncılığı olsa hiçbir yanlışın farkına varmayacaklar. Ama maalesef o şekilde davranırlarsa sadece onlar değil, bütün halkımız, bütün ulusumuz ve hepimiz zarar göreceğiz. Bereket ki bu yayıncılık yapılıyor ve daha da yapılacak. Ben engelleyebileceklerine inanmıyorum doğrusu.
Çok teşekkür ediyoruz. Devam edeceğiz tabii ki. Bu arada yine üzen haber. Hatay'da arka arkaya iki deprem meydana geldi. Defne'de 6,4 büyüklüğünde, Samandağ'ında 5,8 büyüklüğünde ve ilk gelen bilgilere göre 3 vatandaşımızın hayatını kaybettiği bilgisi var ve 8 kişinin yaralandığını da biraz önce sizlere aktarmıştık. Şimdi bir de 3 vatandaşımızın öldüğü bilgisini sizlere aktarıyoruz sevgili seyirciler. Ne yazık ki, ne yazık ki. Evet. Sayın Faruk Bildirici ile konuşuyorduk. Tekrar ona dönmek istiyorum. Sayın Bildirici, hani biraz önce bizlerin bağımsız yayın yapmaya devam edeceğini bildiğinizi ifade ettiniz. Bir diğer yandan bu deprem yayınları sırasında öyle bir şey dikkatimi çekti ki belki yayıncı kurumları öyle bir talimat vermemiş olsalar bile ne yazık ki bazı arkadaşlarımız da bir otokontrol, depremzedelerin haykırışlarına, isyanlarına karşı bir otokontrol geliştirdiklerini gördük. Mikrofon çekmeler, arkaya almalar, isyan edenin yanından uzaklaşmalar gibi. Yani gazeteciliğin, haberciliğin anlayışıyla ilgili, niteliğiyle ilgili de dolayısıyla bir sıkıntı ortaya çıkmış gibi görünüyor. Buna ne diyorsunuz?
Şöyle, felaket dönemlerinde yapılacak habercilik her zaman olduğu gibi yine kamu yararına olması gerekir. Kamu yararının gözetilmesi gerekir. Ama bu kez çok daha fazla olarak, çok daha özenli biçimde insan odaklı bir yayıncılık yapılması gerekir.
İnsan odaklı yayıncılık diyorum çünkü düşünün ki orada travma yaşamış, bütün varını yoğunu bir gecede yitirmiş insanlar var, yakınlarını kaybetmiş insanlar var. Bunlara çok daha özenle yaklaşmanız gerekir. Onları dinlemeniz, onların sorunlarına yardımcı olmanız gerekir. Yani ve böyle bir dönemde bir gazetecinin ben sadece aktarırım, yetkililerin açıklamalarını aktarırım, geçer giderim gibi bir yaklaşım içerisinde olamaz. Asıl olarak yapması gereken şey insanların sorunlarını aktarmak. Dolayısıyla mikrofon tutmak. Hani biz hep diyoruz ya, biz gazeteciler aslında sessizlerin sesiyiz, güçsüzlerin gücüyüz diyoruz. İşte tam da yeri. Tam da burada biz gazetecilerin, toplumun, o mağdurların, depremzedelerin sesi olmak durumundayız. Bunu yapmamız lazım.
Sayın Bildirici, buyurun sizi dinleyelim.
Evet, böyle bir ortamda medyayı konuşmak, yani Tele1'e verilen cezayı konuşmak bile başlı başına bir trajedi aslında.
Evet, evet. Böyle bir ortamda bununla uğraşıyor çünkü iktidar.
Yani maalesef. Evet, gerçekten çok üzücü. Yani işte hani hep deniyor, hep tartışılıyor ya. Yani böyle bir ortamda milli birlik ve beraberlik içinde olmak gerek, siyaset konuşmak gerek gibi şeyler. Siyasi iktidarın vaaz ettiği şey bu bize. Hayır, tam da şimdi siyaseti konuşmak gerekiyor. Ama konuşulması gereken bir şey var bence. O da siyasi çıkarlarla hareket etmek, siyasi çıkarları önde tutmak. Yani bu siyasi iktidarın yaptığı şey bu.
Evet.
Yani siyaseti konuşmayalım derken aslında kendi siyasi çıkarlarına göre hareket ediyorlar. Yaptıkları şey bu.
Evet.
Ve ayrıca şunu söylemem lazım galiba. Belen, yanlış bilmiyorsam Hatay'da ilk depremden kaçan insanların bir bölümünün sığındığı bir yerdi. Umarım orada insanlar çok fazla zarar görmezler. Belen Belediye Başkanı yaşadıklarını anlatırken doğrusu o kaygıya kapıldım.
Evet, evet.
Şeye gelince, yani bizim konumuza gelince maalesef onu konuşacağız yine. Diyordum ki biz gazeteciler deprem ortamında, böyle bir felaket ortamında insan odaklı olmalıyız. İnsanlara mikrofonumuzu doğrultmalıyız. Ama maalesef siyasi iktidara yakın kanallar bu deprem ortamında mikrofonlarını halka doğrultmadıkları gibi, depremzedelere doğrultmadıkları gibi gelip konuşmak isteyenlerin önünden bile mikrofonlarını çektiler. Yani bunu yaptılar.
Evet.
Ve asıl insanların sorunlarını aktarmak yerine yani her şey yolunda gidiyor, hiçbir sorun yaşanmadı diyen bir takım yayınlar yaptılar. Dikkat ederseniz yayınlarında iktidara yakın kanallar daha çok o mucize haberlerini, kurtarılışları, işte arama kurtarma çalışmalarını öncelediler ve yetkililerin açıklamalarını verdiler. Onlarla zamanlarını doldurdular. Yani bu yanlıştı. Bizim yapmamız gereken gazeteci olarak, haberci olarak insanların sorunlarını aktarmak, çözüm bulunmasını sağlamak. Ama onu yapmadılar. Bu arada yapılan başka yanlışlar da vardı tabii.
Evet.
Çok uzatmadan hemen birkaç başlık altında söylemek isterim. Bazı yayınlarda maalesef acıların üzerinde tepinildi. Yani örneğin düşünün ki bir yaşlı insan 21 yakınını kaybetmiş, onu söylerken gözyaşlarına boğuluyor. İzliyorum, o aynı görüntü aralıklarla 3 defa 5 defa tekrarlanıyor. Yani buna gerek yok. Yani zaten büyük bir travma var. Hepimiz yaşıyoruz. Bu sadece bölgedeki insanların travması, ulusal bir travma. Bunu daha da arttırmak
Bu böyle bir travma varken işte, böyle bir travma varken işte, gerçek çünkü o. Şimdi belki 3 defa yayınlanması yanlış olabilir ama var olan bir şey gösteriliyor, var olan bir şey aktarılıyor.
elbette yani bizim gerçeğe
Bunlar bu kadar büyük acılar yaşarken biz bu acıları göstermemek midir doğru olan da? İktidarın istediği nedir burada? Bununla toparlayalım Sayın Bildirici.
olur tabii, uzatmayayım. Yani bizim yapmamız gereken şey gerçeğe sadık kalmak, insanların sesi olmak ama bunu ne gereksiz umut vermek ne de karamsarlık yaratmak biçiminde yapmamalıyız. İkisinin de ortasında gerçeğe sadık kalarak yapmak durumundayız.
Evet.
Yani ama dediğim gibi acıların üzerine tepinmeden, çocukları bir araç haline, vitrin süsü haline getirmeden, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tıpkı kürsünün önüne çocukları dizmesi gibi bizim de çocukları haberlerimizde onların bebeklerin görsellerini kullanarak onları bir vitrin süsü haline getirmeden bunu yapmamız gerekiyor. Yani ayrıca bütün hatalara karşı kim yapmış olursa olsun, ister Cumhuriyet Halk Partisi'nden, ister İYİ Parti'den, ister İktidar Partisi'nden, nereden hata gelirse gelsin hepsine eşit ölçeklerle yaklaşmamız gerekli.
Evet.
Örneğin Adıyaman Belediye binası yıkıldıysa, AKP'nin binası, AKP'li belediye başkanı binası yıkıldıysa da soru sormalıyız. CHP'li belediye başkanının Hatay'da binası yıkıldıysa yine aynı soruyu sormalıyız.
Zaten CHP Genel Başkanı bu yönde bir talimat verdi.
Yani bütün hatalara karşı, son cümle olarak şunu söyleyeyim. Bütün hatalara karşı eşit ölçeklerle, aynı kriterlerle yaklaşıp herkese her şeyi, bütün eksikleri sorgulayarak ve gerçeklere sadık kalarak bir yayıncılık yapmamız gerekiyor.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Faruk Bildirici. Yayınımıza vakit ayırdığınız için, birikiminizden bizi faydalandırdığınız için.
Ben de teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar sizlere.